Selamlar arkadaşlar, iyi günler. Nasılsınız? Ee, bugün yine size e, kısa bir video çekmek istedim. Selanik'teyim. Ee, şunu soracağım. Hiç düşündünüz mü insanların e, tüm dünyada yüzde doksan altısı neden zamanlarını kiralayarak veya satarak çalıştıklarını ve yüzde üçünün de sadece girişimci olduğunu? Bunu hiç düşündünüz mü? Ben e, son zamanlarda, e, özellikle son altı ayda yeni kurduğumuz bir ticaret modeli var network marketing alanında. E, biliyorsunuz yani koronavirüs çıktıktan sonra iki bin yirminin Mart ayından itibaren insanlar panik olarak e, ikinci ve üçüncü gelir kaynakları arayışı e, içerisine girdiler. Online çalışma ile ilgili. Biz de iki bin yirminin Aralık ayından itibaren yeni bir online çalışma başlattık ve bu ticareti bir bilgisayar yoluyla veya bir telefonla tamamen evden uluslararası bir şekilde kurmaya başladık. E, yasaklar vardı. Şu anda e, özellikle bir buçuk iki aydan beri yasaklar e, hafiflemeye, yani daha rahatlamaya başladı. E, insanların çoğu hayatta bir şey yaparken tam yapmıyor ne yazık ki ve yarım işler yapıyorlar. Bu aynı dönemde evdeki olduğumuz süreçte de online işimizi kurarken de bazı arkadaşlarımız daha odaklı çalışırlardı. Potansiyellerinin belki yüzde ellisinden fazlasını verirlerdi. Ama biraz daha rahatlayınca normal işlerine dönmeye başladıklarında, e, ne oldu? E, öncelikleri tekrardan değişti. Havalar güneş açtı, insanlar dışarıya çıktı. Kendi işleri, yani asıl maaşlı olarak veya kendi yaptıkları işleri olmaya başladı. Yani normaline döndü. Oraya önceliklerini yine verdiler. O yüzden, e, şunu düşünün arkadaşlar. Hayatta siz, siz yani kendiniz şunu düşündünüz mü? Bir işi yapacakken, biriyle işbirliği yapacakken veya bir kişinin müşterisi olacakken yarım işler yapan insanlarla mı işbirliği yapıyorsunuz? Yoksa işinde uzman, alanında uzman, işini aşkla, sevgiyle tamamen ne olursa olsun, güneşli günde de olsun, dolu yağan günde de olsun, yağmur yağan günde de olsun orada olan insanlarla mı yapıyorsunuz? Bunu hiç düşündünüz mü? Hayatta arkadaşlar bedel ödemek diye bir şey var. Ve o yüzden eğer ki network marketing alanında olan insanlar için konuşuyorum, bizim ekibimizde olan insanlar için bir hayaliniz varsa ve bulunduğunuz, e, durumdan, yani bulunduğunuz yerden farklı bir yere ulaşmak istiyorsanız bununla ilgili, e, lütfen bir planlama, programlama yapın. Hedef belirleyin ve önceliklerinizi bir seçin. Yani şu anda senelerdir yaptığınız mevcut işiniz sizi nereye getirdi ve bundan sonra yapmaya devam ederseniz geleceği nasıl, nereye götürecek ve Şu anda da network marketing alanında sürekli bilgiler veriyoruz, değil mi? iki yüz milyar dolarlık ciro diyoruz. Hacmi var genel olarak tüm senede, değil mi? Ee, yeni kurduğumuz bir iş var. Yoksa bu yaptığınız iş mi sizi oraya götürecek? Yani altı ayda size bugüne kadar hızlı bir şekilde bazı yaptığınız işlerde alamadıklarınızı aldınız. Ve arkadaşlar ne yaparsanız yapın o konuyu araştırın. Uzman olun, bilgi edinin. Bilgi edinin ve bedel ödeyin. Odaklanın. Ne yaparsanız yapın. En azından ben yirmi dokuz yaşındayım. Bugüne kadar bunu öğrendim ve bunu uyguluyorum. Mükemmel değilim ama her gün kendimi geliştirmek için ve ekibimdeki insanları da geliştirmek için eğitimler alıyorum ve odaklanmış bir şekilde e, bizim için Mayıs olmuş, Haziran olmuş, e, yoksa Ocak olmuş, Şubat olmuş hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Bizim için aynı her gün rutin çalışma var ve ne olursa olsun biz yaptığımız işteyiz. Çünkü işi birincisi para için yapmıyoruz. Başarı için oradayız arkadaşlar ve odaklanmış bir şekilde oradayız. Bedel ödemekteyiz. Unutmayın. Başarının bedeli peşin ödenir. Başarısızlığın bedeli ise taksit taksit bir ömür boyu ödenir arkadaşlar. O yüzden karar herkesin kendisinin. E, söz konusu yaptığımız bir ticaret var ve bu tüm insanlık için var. Herkese, özellikle benim gibiyseniz bunu anlatmakla mükellefiz arkadaşlar. Böyle bir ticaretin var olduğundan özellikle bu süreçte insanlar farklı gelir kaynakları oluşturmak için araştırmalar yapmakta. Biz de bunu anlatmak zorundayız. E, güneşli günlere aldanmayın. Siz işinizin başında olun. Standart bir şekilde, odaklı bir şekilde çalışmalarınızı yapın. Çünkü ilerleyen zamanda e, kar yağdığında da tatil yapacaksınız. Güneşli günlerde de olmak istediğiniz yerlerde olacaksınız. Hiçbir şey hayatta emek vermeden, çalışmadan, e, gerektiğini yapılmadan elde edilmiyor. Ben sizlere bunları aktarmak istedim. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.